Dikenin böylese. Oğlum ne büyük la. Şöyle.
Şunu.
Dur bakalım.
Aha acıttın lan piç.
<laughs> Vallahi dur bakalım.
Ver şunu.
İş. <laughs> Aha.
Mal.
Anam kana ya.
Kana vallahi çok kanat acıtır. Emre hala kopartamadı amına koyayım.
Yaş amına kodumun şeyi.
Oğlum bu nasıl bir dikendir ya?
Araba bu yana geliyor. Sikişiyorum lan bu.
Bu nasıl bir dikendir ya?
Şunu kopart amına koyayım.
Tişörtü yırttı amına. Oh! İş.
Ne oldu?
Ayakkabıma girdi amına koyayım.
Ulusal Orman Gezisi.
Oğlum biz aşağı mı iniyoruz lan?
Dursun el salla kanki. <laughs> Meşhur oldu.
Hayvan.
Anam.
Tayfun.
<laughs> Anam şöyle bir ünlüden öğrendim.
Ellere bak lan. Oğlum yaptı zannettim lan. Diken battı zannettim ben asıl.
Amına kodumu yaptı.
Emre. Oğlum öyle bir yanmaya başladı ki.
Bir dakika bakalım.
Tamam amına koyayım ya sen de.
Ne?
İneğe bak.
Emre.
Oğlum biz geldiğimiz sen bizi trafoya çıkartmıyorsun ki. Trafo zaten bura amına koyayım.
Kanki tamam hayır, trafiğe şuradan çıkıyoruz. Şuradan aşağıdan yukarı döneceğiz.
Gel gel.
Bok yukarıya dön.
Gel lan.
Bak. Go go. Let's go.
Nereye gidiyorsun sen?
Let's go. Şöyle. Beni halim oldu. İbne niye kovdun ben? Of manzaraya bak.
Oh shit.
İyiymiş ha.
Ulan oğlum.
Dursun yavaş gittir. Oh.
Ben sabahtan beri video mu çekiyorum lan?
Oğlum gittiğin yerde kaybediyorum.
Neyse.
Oğlum bir yol biter mi lan?
Ben yoruldum geri inelim.
Neyse fazla yer kaplamasın ya.
Ben yoruldum inelim.
Yolun sonuna gelince açarız.
Ben yoruldum inelim.
Oğlum orman içeri.
Ormana ne sokuyorsun benim içeri ya?
Oğlum. İşte bir şey yok. Çıkalım.
Selamünaleyküm.
Aha kaplumbağa.
<laughs> Aa, merhaba insan. Bak bu da benim küçük.
Ne haber dostum?
Merhaba. Dur. Amına koydum be. Merhaba insan, ne yaptın?
Ha, merhaba insan.
Oğlum arkasını tutuyor lan. Kafası nerede bunun?
Tamam kafasını içine sok onu.
Ön tarafta.
Allah.
Kafasını içine bak.
Bıraksana oğlum hayvanı sen.
Yakacın aç şuraya yolunu kısaltıyor.
Oh. Hayvan serbest bıraksana oğlum.
Gel
Salak ya geriye gidiyorsa?
Belki oraya düşecek o.
Gerinden gitsin amına koyayım.
Dur bakayım kafasını çıkarsın.
Ha, Dursun sen mantarlarına bak.
Çıkartıyor olsun.
Çıkarmayın ya, bırak.
Dursun şuradan
Devam edelim.
He? Ya oraya girme ya, bırak.
Oğlum bir yere girme ha.
Aslında orman içi güzel ha, orası güzelmiş.
gel gel.
Gel gel. Mantarlara bak.
Mantar toplarız ha. Emre abi akşam sıcak soğuk. Talebe bak.
Yine ufak oluyor ya.
Ne oluyor lan?
Büyük demiyor mu yapsak acaba?
Vardır oğlum buralarda dolu. Salep. Biz geçen köyde ya bok gibi köyde bulduk.
Ya öte gitme.
Oh.
Gel öte gitme.
Anam canım çıktı lan.
Nere? Ha. Karnınız aç mı çocuklar?
Baya köyde. Emre.
Evet.
Hani şöyle dünya köyde işte dağda geziyor ha. Anlamıyorum. Yok.
Bu sene nasip olmadı yılan görmek. Ben gördüm ama.
Sonunda amacımıza yaklaştık.
Sınırdayız evet.
Bu zorlu yürüyüşün sonunda amacımıza ulaştık.
Ah yoruldum.
Ya hala diken önünde la.
İşte 3 tane trafo direği var. Biz buraya gelmeden önceden bile planlıyorduk. Ama Dursun'un götü iş yemiyor kolay kolay.
Diken nasıl olmadı?
Keyfini bekledik.
Babası muhtar olduğu için.
Babası muhtar biliyorsunuz. Bir de parası var. Şimdi dönüşte de salep bakmayı düşünüyoruz.
Zengin piç.
Evet.
Biraz daha orada çekim yapalım.
O nere? Ora niye bu?
Sonunda amacımıza ulaştık.
Abi ne güzel yanak yapıyorlar bunları ya.
Ora niye bu?
Yeniden bak.
Dursun. Kanki poz ver.
Şuna.
Of.
Gene seninki battı ama uyuk o. Siktir git. Senin eline değen şey daha hayır gelmiyor.
Yurda bak, yurda bak. Atmaca yurtta.
Yurt nerede lan?
Yurtta.
Ha şurada.
Bu bizim yurt muymuş şu?
Hı. Okula bak.
Okul.
Sevda yanına oraya da bak ama.
Oho okul.
Okul nerede oğlum? Siz nerede görüyorsunuz okulu ya?
Ulus bu kadar bir yer işte ya.
Ne göt kadar bir yermiş ya.
Okul nerede oğlum?
Şu en sonda ileride.
Ha beyaz.
Çarşı insanlara bak.
Şöyle gezdirelim.
Buranın sonu yok.
Dağdan gidelim mi?
Dağdan Hadi.
Ve ben Dursun.
Kanka şurayı çok merak ediyorum. Oraya da bakalım mı?
Nereye? Oğlum bak şurayı çok korkunç lan.
Ha, oraya bakalım. Gel.
Bekle. Şebekede şu anda boşta bulunan bir küçük binadayız.
Hadi.
İçeride cihazlar görünüyor. Eski herhalde. Bu kadar.
Boşluk ora.
Terk edilmiş binadan görüntü alıyoruz.
Ha yarasa yarasa. İşte yarasa yarasa. Oğlum bunlar ne daha böyle? Bir sürü yarasa var ama.
Ya, yarasalar
Bu demirler ne daha böyle?
geçmekte şu anda.
Orası boşluk. Gel bakalım mı? Hadi gel. Hadi görsen.
Yo. Nereye?
Gel.
İleride bir çukur mevcut.
Şuradan gidiyor mu ya?
Gel ya inelim ya.
Dibi görünmüyor şu anda.
Beton dökülüyor. Anam sikeyim. Boka bastık ya.
Aa, belge buldum.
He?
Belge buldum. Ahmet Tor.